Doğanın tüm cömertliğini sergilediği, bereketli topraklara sahip, üzerinde ülkemizin en büyük barajı Atatürk Barajı'nın bulunduğu, cennet ırmağı Fırat Nehri'ni ağırlayan ve birçok uygarlığın büyüleyici kalıntılarına sahip il Adıyaman. Ölümsüzlüğü gölgede bırakan sırlarıyla iki bin yıldır antik dünyayı derinliklerinde gizlemiş, en büyük gizemi tanrıların tahtı Nemrut Dağı'nı bağrında barındıran il, Adıyaman. Tarihi, kültürel doğa güzelliği ve turistik değerleriyle bir açık hava müzesi olan Adıyaman, İnsanoğlunun yeryüzündeki serüveniyle başlayan ve kesintisiz olarak iskan edilmiş ender yerleşim yerlerinden biridir.